Eğer hayvanlar olmasaydı Peygamberimiz zekat vermeyenler yüzünden bir damla yağmur yağmazdı. Zekatını vermeyenler bu milleti kurut, tabiatı kurut demiş oluyor. Zekatı vermeyenler yüzünden yağmur yağmaz. Bu millet vergi vermese nasıl İHA yapacaksınız siz? Vergi yok. Nasıl güvenliği sağlayacaksınız? Nasıl sağlık sektörü, nasıl asfaltlar, yollar, nasıl okullar, eğitim olacak ya? Allah'ın biçtiği zekatı vermezseniz damla vermem diyor. Sen 40'ta biri Allah'tan çalıyorsun, Allah sana bol bol yağmur verecek. Hadi oradan. Sen 40'ta biri Allah'tan çalıyorsun, Allah sana bol bol yağmur verecek. Hadi oradan. Sen 40'ta biri Allah'tan çalıyorsun, Allah sana bol bol yağmur verecek. Hadi oradan. Zekat vermek öyle bir suçtur ki bu milletin ekmeğiyle oynamış oluyorsun.